Şekildeki galvanik hücrede B katısının kütlesi zamanla artıyor. B katısının kütlesi zamanla artıyorsa benim B katısının bulunduğu yarı hücrem katot oluyor. Çünkü katotta kütle zamanla artar. B'nin derişimi azalır. B katısının kütlesi zamanla artar bu yarı hücrede. Bu yarı hücrem katot ise diğer yarı hücreme de ben rahatlıkla anot diyebilirim. Bu hücreyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? B katı elektrodu katottur. Başta da söyledik zaten kütle artışı varsa katottur. Hücre tepkimesi istemlidir. Ben istemli olduğunu nereden anlayacağım? Bakıyorum tepkime kendiliğinden mi gerçekleşiyor? Evet, dışarıdan bir pil var mı? Benim ekstra katkı sağlıyor muyum bu tepkimeye? Hayır. Bu yüzden istemli gerçekleşiyor. A katı elektrodundan dış devreye elektron verilir. Evet, elektronlar anottan katota doğrudur. Şunu şu şekilde gösterelim. Elektronlar anottan katota doğru hareket eder. C şıkkımız da doğru. Hücre tepkimesi dengeye ulaştığında hücre potansiyeli sıfır olur. Evet, dengeye ulaştığında hücre potansiyelim sıfır olur. A katısının olduğu yarı hücrede A iyonlarının derişimi azalır. Bakın arkadaşlar, B kabında katı kütlesi artıyordu. B'nin derişimi azalıyor. Çünkü bu B artık katılaşıyordu. Kütle artışı gerçekleşiyordu. Ama burada baktığımda burada da aşınım meydana geliyor. A elektrodu aşınıyor. A katısı aşınıyor. Aşındığı için aşınınca ne verecek çözeltiye? A iyonu verecek. A'nın derişimi artıyor. Bu kapta kütle azalırken A'nın derişimi artıyor. Burada ise kütle artarken B'nin derişimi azalıyor. Ne demişti? A katısının olduğu yarı hücrede A artı iyonlarının derişimi azalır. Yanlış, artar olacaktı. Artar. Cevabımız E şıkkı. Bu da AYT 2018'de çıkmış soru.